Selamlar, çok teşekkürler. Ee, birazcık kısabilir misiniz hocam? Çok teşekkürler geldiğiniz için. Ee, şimdi buraya çağrılırken ya her yerde konuşuyorum. Saatlerce konuşabilirim. Çok seviyorum. Dilbaz yani sahne adım gibi bir şey oldu soyadımdan ziyade. Ben acaba neler yapıyorum biraz onu düşündüm. Çünkü yarattığım, yani bulduğum çözümleri anlatmam daha ilgi çekici olacağını söylediler. Ben de onlara yöneldim. Acaba hani ben neler yapıyorum da nelere çözüm buldum diye düşünürken çok farklı temalar üzerime yapıştığını gördüm. İşte elektronik sanatlar prodüktörü, scenographer vesaire, şu bu, tonla şey. Bunların hepsinde kendi kendine zaman içerisinde oldu. Çünkü çocukluktan veya herkesin karakteristik bir özelliği vardır ya bir şekilde. Benimki de merak etmek, sürekli rahatsızlık vermek, baş belası olmak, neden neden diye herkese sürekli gidip sorular sormaktı. En nihayetinde bunun karşılığını girdiğim tüm işlerden atılarak aldım. Sonrasında kendi işimi kurmak zorunda kaldım. Belki de iyi oldu yani bu şekilde ilerleyen bir hayatım oldu. <coughs> Çünkü neden sonuç ilişkisini öğrenmeden bir ezberci sistemden geçtik sürekli. Ve işte bana matematik öğrenirken bile en merak ettiğim, en sevdiğim şey hocalarıma bu neden böyle dediğimde asla cevap verilemediği pozisyonlarla karşılaştım. Nedenini sorma, işte kosinüs öyle falan gibi bir şey söylendi. Bu da çok mantıklı bir şeydi. Yani neden sonuç ilişkisini bilsek oysa kendi kendimize onu geliştirebilir, üzerine bir şeyler de koyabiliriz. Ama böyle bir eğitim olmadı. E, haliyle o baş belalığı birazcık da beni şeye itti. Kendi kendime neler yapabilirim itti. E, bu resmi hatırlıyorsunuzdur umarım. <coughs> Bu Borja'da, İspanya'da Ecce Homo'nun bir tane e, gravürü duvarda. E, bunu temizlemeye çalışan abla iyicene içine ediyor. Her şeyini döküyor. Sonrasında da elindeki yetenekle, azıcık yetenekle onu tekrardan toparlamaya çalışıyor. Ee, bazen, yani bu şeyi göstermesi açısından özellikle seçtim. Bazen bir, bir konuda, bir problemde ya da bir ihtiyaca yönelik sezgisel davranmanın doğru olmadığını göstermesi açısından iyi bir şey. Yani evet bir şey, bir konuda, bir konuya, bir probleme çözümünüz olabilir ama ya yapmayın. Yani belki o çözüm değildir. Yani doğru bir sonuca ulaşmayabilir. <coughs> Ben bunu, bu, bu, bu resmi, yani bu, bunu ararken başka bir şey de hatırladım. Aynısını ben de yaptım. Çocukken yaptım. Galiba sekiz yaşında filanım. Ee, o bana zamanın geri alınmadığını öğreten bir olay oldu. Yani ya sekiz yaşındayım ya yedi yaşındayım. Evde böyle kendi başıma işte pilav yapacağım. Ne hikmetse. İşte böyle pirinci koydum. E, suyu koydum. E tabii koyamadım. Yani her şey çok fazla oldu. Sonra yani eve gelince tabii fark ettim annemler. Sonra süra, şeyi, e, tavadaki suyu sürahiye geri döktüm. İçinde pirinçlerle.
Çirkin çirkin. O sürahi de masada bıraktım. <coughs> Yani e, beyinde henüz öyle bir yol oluşmadığı için cahilce bir hamle yapmışım. Evet, bunu geri alıp buraya koyunca fazla suyu kurtarmış oluyorum diye. Eve gelince babam sordu, ne yaptın sen? Pilav yapamadım dedim. Yani bir çözüm bulamamış oldum gene. Ve zamanın gerçekten geri alınmadığını öğreten herhalde ilk şey oldu, hareket. <coughs> Sonrasında da e, bu resimde gördüğünüz gibi rahatsızlık yaratan birçok şey yaptım. Bunun hikayesi de ilginç. Bunu da e, şundan dolayı gösteriyorum. E, birazdan size farklı yaptığım eylem tasarımlarını ve yaptığım işlerden bazı kesitleri göstermeye çalışacağım. E, onlar üzerinden bir probleme nasıl çözüm bulduğumu ya da bir konuya nasıl ilgi çekmem gerektiğini e, öğrendim. Yani lise sonrasında aldığım bir tane doğru düzgün karar oldu. Yani böyle bazen fark edersiniz ya da fa- sonradan fark edersiniz. O an aldığınız karar çok doğru bir karar olur ama o kararı alacak olgunlukta değilsinizdir aslında. Ben de liseyi bitirdikten sonra üniversiteye girmedim. Yani çünkü girseydim muhtemelen İstanbul Üniversitesi dramaturjiye girip sağcıdan solcudan dayak yiyecek şekilde patavatsız olduğum için böyle hiç eğitimini bitiremeyecek bir halde olacaktım. O yüzden işte bayağı bir yıllarımı harcadım açıkçası. Ee, liseyi bitirdikten sonra altı yıl sonra falan ben üniversiteye girdim ya da yedi yıl sonra. O arada işte barmenlik yaptım, sağda solda çalıştım, işte garsonluk yaptım vesaire. Hayatı öğrendim. O açıdan çok iyi oldu. Sonra da işte bir üniversiteden burs aldım ve e, o üniversitede kaldım. Yani sekiz yıl tüm bursu sömürdüm. Gayet de iyi oldu. Çünkü yani çok güzel bir network'ü vardı. İlgilendiğim alan sahne ve gösteri sanatları yönetimiydi. O konuda bayağı bir çalışma lüksüm oldu. Ee, bu da o okulun kampüsüne bir gün böyle gideyim ben ya dediğim bir an oldu. Çünkü okul bir vakıf okulu ve çok fazla insan var. Yani çok fazla varyasyonda insan var. Yani imkan var. İmkan olduğu için çok güzel giyinen insanlar var, çok çirkin giyinen insanlar var. Yani ok- okulun ilk günü var ya, hani ilk gün böyle geliyorlar şey diye en güzel şeyini giyerek gelmek ya da okulun ilk haftası öyle geliyorlar ya genç insanlar falan böyle ilk geldiklerinde. Öyle bir yoğunluk vardı okulda. Bu da onun bahar şenliğine denk geliyor. O aralarda da bizim okulda böyle bir şey vardı. Bahar şenliği zamanında bir garip giyinme şeyi tekrardan yük şey yapıyordu. Ne derler? Trend oluyordu. Ben de dur ya dedim, şu e, işte prezervatif firmasını arayayım. Onların böyle bir tane şeyi vardı. E, figürü vardı. Ben bunu alayım giyeyim. Okula böyle gideyim. Yani bari yaptık yaptık en kötüsünü de ben yapayım dedim. Ben sonra bu formu aldım. <laughs> Bununla gittim okulda. Derslere girdim, sınavlara girdim. <coughs> Basket oynadım. E, içki içtim. E, çok zor durumlarda kaldım.
Ee, hatta yani günün sonunda cidden böyle kurudum, bittim. Çok kötü hallerde oldum. Çünkü onun içinde kalmak çok sinir bozucuydu. Ama şu açıdan iyi oldu. Çünkü bana yöneltilen eleştiri ve bakışlar bir anlamda da insanların birbirine ne yapıyorum ya ben hani demesine neden oldu. Çünkü gün içinde alıştılar. Yani böyle sperm kostümlü biri ne haber abi falan diyor. Hiç sıkıntı yok. Herkes böyle takılıyor falan. <coughs> Yani o bir şekilde insanların bilinç altında kıyafet ve onun, onun sergilediği referanslar bir şekilde silinmeye başlandı. Yani o kadar absürt bir şey var ki ortada. Diğerleri çok normal kalıyor. <coughs> Ee, şuradan notlarıma bir bakıyorum, bir şey eksik geçmedim. Tamam, süper. Şimdi şöyle bir şey var. Bunları yapmamın asıl nedeni de kamusal alanı çok kullanmak istemem. Yani sokak çünkü benim için çok önemli. Ee, özellikle dediğim gibi muhtemelen o aralık bayağı değer verdi. Liseden sonra e, boş boş gezince çok fazla sokakta kaldım. Ama sokakta kaldıkça şunu gördüm. İnsanlar sokakta aslında yapabileceklerinden çok azını yapıyor. Ee, etik ve bir şekilde yaşamsal ilişkiler insanları durduruyor. Yani yüzlerine bakmıyorlar. Bakıyor. Hala bile işte yüz yüze geliyorsunuz insanlarla. Ya dümdüz bakıyor, ya kötü bakıyor, ya kafasını çeviriyor. Merhaba falan yok yani. Böyle insan evladı karşılaşıyorsun, hiçbir şey yok, interaction yok, yani etkileşim yok. Ve yani sokakta birçok şeyin aslında yapılmadığını gördüm ve o yüzden kamusal alanı tekrardan hareketlendirebilecek şeyler yapmak için bayağı bir çaba gösterdim. Ee, bu şeyi nasıl yaparım, sokakları nasıl kazanırım diye düşünürken de <coughs> birçok e, eylem tasarımı yaptım. Abi, burada bir resim eksik arkadaşlar. Oo. <laughs> Tamam, size anlatacağım o resmi. Ee, şimdi şöyle, bundan sonra zaten okul çok daha iyi gitti. Çünkü okulda herkes bir şekilde sevdi beni. Ee, çok yaklaşmasalar da. Ama ben de <coughs> yıllar içinde orada aldığım performans eğitimleri vesairelerle beraber sokaklarda daha neler yapabilirim düşündüm. Ee, buna geleceğim ama bundan önce şöyle bir bela oldu. O belayı nasıl çözüm geliştirebiliriz diye düşündüm. Yani ağırlıklı eylem tasarımları üzerine çalıştım. Bunlardan bir tanesi de şu oldu. Bir gün iki bin on bir olabilir. yirmi beşte Sarıyer Taksim otobüsünde öpüşen bir çifti, yani öyle koklaşa koklaşa öpüşmek de değil, canım hadi hoşça kal filan diyen bir çifti otobüs şoförü dövüyor. Sonra bu olay tabii çok sinir bozucu yani ne haddine. Buna nasıl bir eylem yapabiliriz filan falan diye düşünürken aynı otobüsün aynı saatinde aynı gün aynı şoförün otobüsüne bir grup insanla bindik biz gizlice ve otobüste öpüşme eylemi yaptık. Ve yani <clears throat> yanlış hatırlamıyorsam elli altmış kişi falan labada lubada öpüştü insanlar yani şoförün gözü önünde.
Ben erkek bir arkadaşımla gitmiştim. Sadece sarıldık. Komik oldu tabii. Böyle saçma sapan bir hal oldu. Yani bu çok basit bir şey. Sana ne yani? Bakmaman lazım, anladın mı? Yani bazı sınırlar var yani. Ayıp denen bir şey var, tamam mı? Onun yaptığı değil, senin bakmaman lazım. Yani ben perdeyi kapatmamalıyım. Sen içeri bakma yahu. Anladın mı? Böyle bir şey olması lazım hayat. <coughs> Sonra öpüşme eyleminden sonra da otobüste karanfil dağıtma eylemi yaptı bir grup <laughs> arkadaş. İşte otobüste öpüşülmez falan falan diye. Ama ilginç bir şekilde ses getirdi. Ve yani bu en azından tartışılır bir konu oldu. Çünkü ülke gündeminde hep o kadar büyük konular var ki böyle şeyleri tartışamıyoruz. E, o açıdan iyi oldu. Sonrasında da farklı eylem tasarımları üzerine çalışırken sokakları tekrar nasıl geri alabiliriz diye düşündüm. Çünkü hep e, sokaklarda oyun oynardık ve onlar sokaklarda çok oyun oynamamaya başladık. Böyle uluslararası takip ettiğim bir grup vardı. Birlikte işte yardımcı oluyordum onlara, çalışıyorduk falan falan vesaire. O, bunlar dedi ki ya biz yastık savaşı yapacağız. Dünyanın her yerinde aynı gün. Dedim tamam lan İstanbul'da da ben yapayım, neden olmasın filan. <coughs> Caddebostan sahilinde e, yastık savaşı düzenliyoruz diye bir etkinlik açtık, açtım Facebook'tan. Etkinliği açtım. dört yüz kişi oldu. Vay çokmuş filan dedim. Sabah bir uyandım on iki bin kişi var. Böyle bakıyorum, bilgisayarlara o mesafe koymak zorunda kaldım baya. otuz bin oldu. otuz beş bin oldu. kırk bin oldu. Böyle bakıyorum ciddi olamaz insanlar falan. Çünkü hani bu benim düşündüğüm şey sokağa çıkıp arkadaşınla oyun oynamak, onunla bir, başka bir şeyler yapmak, e, harekete geçmek belki de. E, herkesin aklındaymış. Son gün hatırlıyorum altmış beş bin küsür vardı böyle listede. Yani bunların hani genelde Facebook eventine işte yüzde onu katılır katılmaz diye düşünüyordum ama üç bin kişi geldi o günde. Akıl almaz bir kalabalık vardı Caddebostan sahilinde. <coughs> Bu oradan çok ufak bir kesit. Yani canlı yayında kafasına yastık yiyen e, muhabir en komiklerinden biriydi. Ve yani böyle onlarca şey oldu, yeni arkadaşlıklar doğdu. Hala görüştüğüm insanlar var, orada tanışıp görüşen insanlar var. Bu e, iyi bir etki yarattı. E, sokakları bir şekilde geri kazanmayı öğrenmiş oldum ben de. Hah, bahsettiğim imaj buydu, evet. Otobüste öpüşme <laughs> eylemi, bu onun imajı. E, sonrasında internet sansürüne karşı yürüyüşler yaptık. Bu arada yastık savaşı giderek söndü. Yani ilk yıl üç bin beş yüz kişi falan vardı, üç bin kişi vardı ama son yıl yaptığımda elli kişi böyle hey o diye duruyorlardı. Çok bir mevzusu yoktu yani. Ama güzel, hala mesela yap, yapmaya çalışıyor arkadaşlar. <coughs> Bu internet sansürüne karşı yürüyüş de aslında bu üçüncüsü, şu iki bin on birde olan elli bin kişi falan katıldı. İstiklal Caddesi'nde yer kalmadı. Polis bizi o kadar ciddiye almıyordu ki güvenlik önlemi bile yoktu yani, öyle söyleyeyim size. Çünkü biz daha önce de yapmıştık. Yani internette kesintilere karşı çalıştığımız derneklerle hem insan hakları hem bilgiye ulaşma hakkı hem de yani internet bu kesilmesine gerek yok mantığıyla beraber birkaç tane internet sansürüne karşı eylem yapmıştık. E, ilk eylemimizde yanlış hatırlamıyorsam otuz beş kişi ya da yirmi beş kişi falandık. Sonra o bin kişiyi birazcık geçti. En son Böyle bir görüntü vardı. elli bin kişi falan geldi. Onu biz de beklemiyorduk gerçekten. Ama bu da internetin doğasıyla alakalı. Yani çok ilginç bir karşılaşma var burada kamusal alan olarak. İnternet de bir kamusal alan <coughs> ve bence çok daha iyi bir kamusal alan. Çünkü sokakta birini duymazdan görmezden gelebilirsiniz ama internette herkesi görmek zorundasınız. Ve buna ister sabır deyin, ister işte katlanmak deyin, yani yapmak zorundasınız. İnsanlarla birlikte yaşamayı gösteriyor. Hem de biraz mesafeli, konuşurken düşünecek zamanı var. O açıdan kamusal alan olarak interneti ben sokaktan daha çok tercih ettiğimi söyleyebilirim. Sonra işte bu baş belalığı aldı beni buralara götürdü. Ee, ve bir şeyler oldu. En azından internet üzerinde bir şeyler bir kısım bir, bir süre değişti. <coughs> Ondan sonra da şöyle bir şey yaptım. Bir gün Ankara'da internetle alakalı dernekten bizi şeye çağırdılar. Ee, Erdem Bey gelirseniz sizinle beraber işte bilmem ne toplantısına katılacaksınız. İşte bir, bir, bir şey bir şeyin e, mecliste ayarlanması lazım. Anayasa taslağı vesairesi hazırlayacağız filan. Ha iyi tamam o zaman ben geleyim Ankara'ya dedim. Gittim Ankara'ya. <coughs> O sırada da bir arkadaşım ya meclisi yıkalım yerine A V M yapalım demişti İstanbul'dan giderken. <coughs> Tamam lan çok güzel olabilir bu dedim. Oraya gittim. Tam gittim de sabah bir arkadaş aradım. Ya dedim bana üzerinde meclis yıkılsın yerine A V M yapılsın diye bir kağıt basar mısın? Tamam abi basarım dedi. Çıktım toplantıdan meclisten. Meclisten çıktığım için zaten meclisin önündeyim. Geldi arkadaş. Tek kişilik eylemimi yaptım ben. Meclis yıkılsın yerine A V M yapılsın. Çünkü çok absürt bir durum. Yani o kadar fazla A V M var ki yani çok saçma. Zaten bir ay sonra iki ay sonra galiba gezi olayları falan başladı. Yani çok göze batan bir şeydi. Böyle bir eylemi tercih etmemin nedeni de binlerce insan yani alışa geldik yollar ve teknikler ve alışa geldik kulağa alışkanlık olarak yerleşmiş mottolar ve o seslerle yapılan hiçbir şey artık ses getirmiyor. Oysa tek başınıza yapabileceğiniz daha büyük şey var. Yani bu meclis yıkılsın yerine A V M yapılsın safsatası bile bence komik yani. E, herhangi bir kitlede herhangi bir kimsenin e, siyasi, politik, dini vesaire inancıyla bağdaşmadan ama herkesin desteklediği bir şey oldu. Yani o açıdan çok güzel. Yani böyle kendine has biricik e, sağ solu vesaire politik bir durum yok. Ama herkes absürtlüğü gördü ve yani güle güle helal olsunlar iyi çocuk falan falan diye insanlar böyle paylaştılar. Bu çok güzel bir şey. Normalde siz on bin kişi yürüseniz e, bu, bu, bu kadar duyuramazsınız böyle bir şeyi, talebi ve bu kadar iyi parmak basamayabilirsiniz bir şeyin üstüne. <coughs> Sonra buradan aldığım gazla ben e, yaşam alanı yaratma isteği duydum. Çünkü e, şöyle bir şey var. Yani bir demokrasi ihtiyacı var ama benim inancıma göre e, demokrasiyi belli temel insan hakları bazında anlaşan insanlar içinde yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Yani temel insani hakları baz alıp yaşamayan biriyle ben demokrasi yaşayabileceğimi hiç düşünmüyorum. Böyle bir şey de mümkün değil. Kavga edip duruyorsunuz. Kimse kimseyi anlamıyor. O yüzden ya başka bir yerde, ya bir ütopya değil ya da bu işte tek başına kurulan minik ülkeler değil. Başka bir yerde bir ülke kurabilir miyim ben? Ciddi ciddi oturdum, araştırdım. <clears throat> Böyle beş milyon dolar falan toplarsam bir yerden arazi alıp ticari olarak orayı kapatıp orada bir komünite yaratabilir. Oradan bilgi pazarlayabilir. Ham maddeye ihtiyaç duymadan sanat, kültüre vesaire yoğunluk verebilir. Ve bununla da dünyayı bir şekilde değiştirebilirim diye düşündüm. Sonra ben bunu paylaştım. Ne zamandı? Galiba ha, yirmi altı Temmuz. yirmi altı Temmuz iki bin on dört. Ya arkadaşlar şu, e, işte bir el atarsanız sistemi hackleyeceğim. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Tek başıma yardımcı olur musunuz filan dedim. Bu sonra deliler gibi paylaşıldı. Bir sürü insan yorum yazdı. İşte şöyle yapabiliriz dendi, böyle olabilir dendi. Ve bunun adına da John Lennon'la Yoko Ono'nun yetmiş üçte mi yetmiş altıda bir yerde böyle Nutopia diye bir şey çıkartmışlardı. Yani yeni bir ütopya diye. Ama e, ütopyalarda da hep şöyle bir şey var. Ütopyalar hep ulaşılmaz, hep hayal. Ve yani ben hayal istemiyorum ya. Bana hayal satmayın artık. Ben yani seksende doğdum. Umudun romantizminden bıkmış bir insanım yani. Umut, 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 umut. Ya tamam çok güzel umut da hani yapalım artık yani. Bir şey yapmamız lazım. Elle tutulması lazım bunun. Ve işte Nütopya'yı alıp tekrardan yenileyip e, şimdi önümüzdeki yıllarda yeni bir ülke ya da bir yeni bir ekosistem yaratmaya çalışacağım. Hiç içinde demokrasi falan da yok. Gayet otokratik bir sistem yani. Böyleyse böyle, böyleyse böyle. Yani çünkü bazı şeyler demokrasiyle olmuyor. Yani çoğulcu demokrasiyle hiç olacağını sanmıyorum hatta. <clears throat> Ama yani sakın yanlış anlamayın, bu faşizan bir şey değil. Sadece bir işi bir kişi çok iyi biliyorsa elli bin kişinin karar almasına gerek yok. Çok yavaşlatan bir şey. Ee, ve yani oturduğunuz yerden ta bir yerdeki bir şey için de karar alması çok yanlış. Yani böyle şeyler tamamen yanlış demokrasi sisteminde, en azından bizim gördüğümüzde. Bunu nasıl değiştirebilirim diye yeni bir ülke kurmaya çalışacağım. Haber veririm illaki tabii ki. Buyurun gelin tatile. Kalıcı olmazsanız sevinirim. <coughs> Ee, en nihayetinde şöyle şeylere denk geldim. Ben bu neler yaptım, neler çözüm getirdim diye düşününce uzunca yıllar yaratıcı endüstrilerdeki insanların yeni iş modelleriyle nasıl daha çok para kazanabileceğini, yeni fikirlerle nasıl ortaya çıkabileceğini çözdüm. Ee, farklı eylem modelleri geliştirmiş oldum ve eğlenceli eylemlere de eylemce diye kendimce bir isim koymuş oldum. Ara ara kullanılıyor, benim de hoşuma gidiyor. Ve en nihayetinde de <clears throat> kalkıp Borja'ya gittim. O saçma şeyi gördüm. İnanılmaz komik. <laughs> Dünyada görebileceğiniz en saçma şey, çünkü uçsuz bucaksız Madrid'le Barcelona arasında bir köyün üst katları rezidant daire olan bir kilisesinin içinde. Yani bu şunu da göster, şundan dolayı da gösteriyorum bunu. Ee, az önce bahsettiğim gibi ciddi anlamda umut ve romantizm dengesi çok yanlış. Mutlaka dikkatli olmanızı öneririm. Umut etmek ayrı bir şey, gitmeniz gerekiyor, orada olmanız gerekiyor. Ve çözüm bulduğunuz zaman bazen ben bile o çözümden yakışıklı olabiliyorum. Ona da dikkatli olun lütfen. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun dinlediğiniz için.